Selamünaleyküm dostlar. MotoBabpa sıfır bir'den merhaba. Yine yeni bir projeyle beraberiz. Şimdi de elimde bir tane bir arkadaşımın M T sıfır dokuz iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört model. Ee, M T sıfır dokuzun stok egzozu var. Gördüğünüz gibi stok egzozu var. Orijinal egzoz. Ee, tabii ki motor daha sıfır bir motor ama bu egzoz, e, o motorun üzerindeki egzoz değil, aynı egzoz. Bir proje deneyeceğiz. Bakalım nasıl bir şey olacak. Ee, egzozu önce orijinal haliyle koruyarak fazla bozmadan içinde birkaç değişiklik yapacağım. Ee, daha sonrasında da biraz ses çıkarsın diye işte kimileri işte, e, orijinal egzozun kalmasını ister, kimileri şuradan kesip yeni bir egzoz kaynatıp tabi yeni bir header takabilir. Biz böyle bir şey tecrübe etmek istedik. Bakıp göreceğiz. Şimdi ilk etapta zaten şu bölgelerden açmayı düşünüyorum. Önce şuradaki kapları, coverları çıkaracağız. Sonra bir bakacağız içinde ne var ne yok. Bir görelim. Göreceğiz bakalım. Birinci partta böyle bir şey. Görüşürüz. Beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.